Senin etrafında tur atıyor.
Dur. Sessiz ol.
Tamam.
Adam mı?
Tamam ya.
Tamam tamam.
Efendim anne. He?
Koray.
Senin etrafında tur atıyor ya.
Dur yardım mı ki?
İnternet yok şu an bugün. Eve mi girdin? Puh. Eve niye giriyorsunuz lan?
Şş, bağırma oğlum bağırma. Gerizekalı.
Tamam. İnternet yok bugün evde. Görüşürüz. Tamam gelirim ben yarım saat sonra.
Bağırma.
Gelemedim.
Ha?
Anne tur atıyor diye
Oğlum bu ne?
Yarım saat sonra gelirim.
O kadar soğuk mu hava?
Oğlum değil.
E şu an gelemem ama.
Bizim evde karpuz varmış ama kesili değilmiş.
He.
Sonradan fark ettim.
Tamam da sen...
Belki niye bağırıyorsun?
Hayır ben onu demedim.
Bağırma bağırma.
Belki ister misin kocaman dilim?
Gelemem şu an ya.
Herkese birer dilim.
Yok. Ağaç yanındayım. Hayır ya gelemem.
Ne yapıyorsun?
Ya bir şey yapmıyorum oğlum, ne yapayım?
Gülen yüzlü.
Evet.
Çok iyi oldu.
Tam 15 dakika geliyorum, hadi görüşürüz. Oğlum hemen gitmemiz lazım.
Daha karpuz kesecektik belki.
Oğlum ne biçim şey kesiş.
Tövbe estağfurullah. Karpuzun içinden geçti.
Yok yok. Daha güzel oldu.
Ben gideyim. Ben gitsem mi ya?
Gitme gitme.
Oğlum öyle kesilir mi?
Şunları yeriz. Bunların içini çıkartın.
Kesmesini bilen varsa kessin. Ben bilmiyorum.
Ya oğlum ne manyak olmasın.
Bilen yüzü bozma yani.
Oğlum ya. Anlayayım şimdi ağaçlarına bile gider ya.
Gitmez gitmez. Bulamaz zaten seni.
Elini kesme ha bak. Dikkat et.
Yok yok.
Belki bu işi biliyor ya.
Evde tektim oğlum ben kaç günden beri. Hayırdır?
Evde tektin diyorsun.
Bu adam ya doğada
Tek başıma üremeyi bile becerdim diyorsun.
Kesil lan.
yırtılır.
Ya gel şuraya.
<laughs> Geldim bu. Belli olmaz oğlum sağın solun. Orayı kopar eline. Ver onu ben yiyeyim.
Oğlum böyle mi yiyeceğiz?
Ortadan bölsene.
Sen ısır.
Buraya dökelim.
Hepsini bir şey kol şey gibi yapalım böyle ortada.
Tamam.
Böyle dizelim.
Al lan şunu. Şunu al.
Ama ilk önce kestiklerimizi bir yere koymamız lazım. Buraya koyuyorum.
Koy.
Hepsini.
Oğlum hepsini mi yiyeceğiz ya?
Bunu da ikiye böl.
Melih şunu eve götürsen.
Oğlum ben niye eve götüreyim? Siz götürün aşağı. Eve götürüp ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum deli misin sen?
Gülen yüzlü.
Çağıralım bizimkileri beraber yiyelim.
Hı.
Şunun fotoğrafını çek.
Adam gülen yüz yap. Dur fotoğraf çekiyorum ben.
Al şunu.
Tamamsın. Çok Berke aynı kendin gibi yaptım bunu. Çok kalın. Çok şişko.
Oğlum dur telefon.
İkiye bölsene bunu.
Tamam onu hallederiz. Bölmeye gerek yok. Onun kalın dilim olur o. Çok ses çıkarmayın lan.
Tamam.
Bağırmayın. Adam PlayStation oynuyor ibne.
Bahadır'ı da çağırsaydık.
Çağırdım. Ya halam yok dedi.
Bahadır'ı çağırdın halam mı yok dedi.
Ha, Bahadır'a sormadı halam. <laughs> Yok yok dedi.
Bahadır uyuyordur ya şimdi değil mi?
Uyumuyor oğlum, geldi kapıya ibne.
Yani teyzene göre.
Ha, uyuyor uyuyor. Ha, sen ayımaz.
Hı hı.
Snap attı.
Ya çağıralım da karpuz yiyek beraber.
Aynen, çağırayım mı?
Çağır.
Çağırayım. Bu nasıl bir karpuz?
<laughs> Video mu kesiyorsun? Video mu kesiyorsun?
Evet. 4 dakika. 4 dakika.
Video kesiyor.
Gidiyordu. Ya abi diyorum çekme beni ya. Ha?
4 dakika oldu. Bu kadar yeter oğlum, bitiremeyiz bu karpuzu. <laughs>
Berke şimdi bunu da ikiye böl. Dur onu ben yapayım.
Oğlum ben az önce yemekten sonra da biraz yedim bir şeyler.
Ben de karpuz kabuğu yedim daha yeni.
Ulan ben yemek yiyeli 3 saat oldu.
Koray bırak lan. Şunu al. Ya Allah belanı vermesin seni.
Onu ısırarak yeriz oğlum.
Hayır
Oğlum
Isırarak yer.
yapmayacağım.
ısırarak mı yiyorsun?
Ya bırak ya
Ne yapalım?
Çatal var lan çatal.
kafanı.
Medeni insan değil misin oğlum sen?
Ezerek mi yiyeceksin oğlum?
Kardeşim git buradan.
Ya ver şunu keseceğim ver. Ver şunu keseceğim. Deli ya.
İyi oğlum, iyi böyle böyle iyi.
Ne yapıyorsun Berke? Hayır.
Abi şekli bozdun oğlum, resim çekecektik ya.
Ben...
Abi.
Deli ya.
<laughs> Karnın doyuruyor oğlum. <laughs> Salak mısınız?
Ne mamacita.
<laughs>
Aman.
Küfür yok, küfür yok.
Sadece ikiye böl. Ortadan.
Küfür yok.
Böyle yenmez.
<laughs> Salak.
Oğlum ikiniz de kabuk yiyorsunuz.
Batıracağım şimdi.
Konuşmaya hakkınız yok.
Ne yapıyorsun? Yapma. Bütün işim olsun.
Oğlum karpuzun yarısı içeride kabuğunda kaldı.
Bilerek bırakıyorum. Biz yiyeceğiz ya.
Yok.